Evet, Bilgi Sarmal TG1. Kolay bir denemeye göre biraz kötü yaptım. Ama benim bu sene girdiğim ilk denemeydi. O yüzden idare eder diye düşünüyorum. Şöyle de göstereyim. Bunun nedeni de zaten çoğunlukla buradan kaynaklanan. Türkçe bir de neyse şimdi göstereceğim zaten. İlk başta şu sorularda ben hepsi yanlış <laughs> diye bekliyordum. Sonra dedim ki zamanım geçiyor yani geçeyim. Neyse dedim yani. İki tanesi yanlış çıktı. Mantıklı bir düşünce olmuş. Sonra dil bilgisini hiç sevmem zaten. Burada da iki tane çıkmış yani. Hiç hoş olmamış bu da. Bir de şunları sürekli farklı yani bunların çözümünü şey yapınca da çok mantıklı gelmiyor bana. Hangisinin akışını bozmaktadır falan. Bence neyse yani onu bir şey yapmak lazım. Sonra bunda zaten cevap A'ymış arasında kalmışım. Biraz doğal. Bu soru sanırım hatalıydı, iptal oldu. Yoksa cevap anahtarında bu da yanlış yani. Durmuyoruz. Bir de şu soru geldi. Bunu harbiden yanlışlık yapmışım. Yani. Ne diyebilirim ki? Sosyalde bir tane boşum var. O da bu. Bunu yani gelmedi aklıma. Öğrendim. Sonra şu soru. Bu sorularda takılıyorum. Ve ben hala ikisinin arasındayım. A ve C zaten cevap almış. O şekilde. Ondan sonra başka yok zaten. Geldik matematiğe. Matematik beni çok üzdü. Çok fazla üzdü. Yani inanılmaz üzdü. Şunlar şey zaten doğru. Çünkü şu sorum yanlış. Şaka mı? Sonra bu da yanlış. Bunu da tekrar denememişim. Yani direkt bunları buldum hepsi oluyor falan dedim. Bunda tamam. Bu kabul ama bu kabul değil yani. Bu kabul değil. Bu asla kabul değil yani. Sonra bir de bu yanlış. Bunda da aynı şeyi yaptım. Toplamayı unuttum herhalde, bilmiyorum. Toplama yanlış yapmışım. Aynı şeyi yaptım çünkü. Bu soru baya, baya değil de orta güzeldi. Başka zaten yanlışım yok. Şu boştu. Bunu da yani bence Türkçesinde bir tık hoş olmayan şeyler var. Çünkü manav elinde bulunan bir miktar limonun 239 tanesi, ben tüm limonlar 239 tane diye düşündüm. Yani elinde var ve 239 tanesini böyle yapıyor değil. O zaman cevap 3 mü 2 mi ne çıkıyordu? Bunu boş bıraktım. Bunda yani bilmiyorum. Olasılık sıkıntı biraz. Sonra geometri kolaydı zaten. Bir de bu. Bunun da çok uzundu yani çözmesi. İki kez denedim. Başka deneme şansım olmadı. <laughs> Yani böyle. Ya o yanlışlar kötü oldu mesela. Yani çok saçma sapan en, en basit şeydi yanlışlar yani. Onun dışında 3 boş bıraksam ve full olsaydı bana yeterli. Sonra şunda bunda yani ben ya bu dışarı çıkıyor değil mi? Dışarı çıkıyor yani. Dışarı çıkıyor. Allah'ım ya.
Ya bunu gitti kafa direkt. Bunda da bir acemilik yaptım şunda. Şu soruda. Çünkü yani dediğim gibi uzun süredir ya bu sene ben mezunum zaten. Bu sene ilk denemem bundan kaynaklı. <laughs> Ama bu da bahane. Ben burada sönmemiş kireç olduğunu falan yazdım. Ama yani zaten sönmemiş kirecin olayı o. Su girince tepkime giriyor ve sönüyor. Yani biri almadım saçma sapan bir şekilde. Ama bunda da bir aptallığım yani benim. Ya benim aptallığım. Ya şunu da biliyorum zaten de tekrar bir gözümün önüne sokayım diye yazmış bulundum. Öyle yani deneme. Kolaydı. Ben bir tık kötü yaptım ve Türkçeyi de düzeltmem lazım. Matematikte de çok saçma hatalar yapmışım. O şekilde yani. İyi günler.